Ve ben Bay Kurdo. Sene iki bin on altı. Söyleyeceğim şiir tüm mahkumlara gitsin. Hapishane içinde volta vuramıyorum. Aç kapıyı, aç kapıyı gardiyan. Burada duramıyorum. Burada duramıyorum. Hapishane içinde kara kara günlerim. Kara kara günlerim. Ne oldu bana dostlar? Niye böyle inlerim? Görüyorsan gardiyan, dertlerim beni aştı. Aç kapıyı gardiyan. Ölüm vakti yaklaştı. Bırakın şu dünyada seven seveni alsın. Elveda kardeşler, elveda yalancı dostlarım. Dünya sizlere kalsın. Hani dost kalacaktı? Ulan ben bu dört duvara düşünce mi aklınıza geldi? Hiç kimse sormadı ben içerideyken. Şimdi dört duvar arasındayım. Günlerim gelmez. Bilirim iyi günün dostları derdi. Hep yan yana olacağız. Ulan sizin dostluğunuz buraya kadar mıydı? Ben bu dört duvara düşmezken dostum çoktu. Şimdi hiçbir tane kalmadı. Kalmadı. İşte arkadaş bu dört duvar böyledir. Dört duvarda olmayınca dostun çok olurdu. Ama bu dört duvara girdim mi hiçbiri seni sormaz. Şimdi size tuttuğum kin, kin dolu öfkem var size. Ben buradan çıktım mı çok canlar yakacağım. Çok canlar yakacağım. Açma gardiyan kapıyı. Açma. Ben buradan çıktım mı çok can yakarım. Can yakarım.